Ama insan
Şimdi gazeteciler iki kişi böyle yanımda dursun. Dersim'den, Tunceli'den sesimizin ulaştığı cümle canlara aşkı niyazlarımızı sunarız. Sevgili canlar, 28 Ocak 2024 Pazar günü Tunceli Cemevi'nde yapılan olağan genel kurulumuzda mevcut başkanın, üyelerin ve halkımızın eleştirilerine dayanamayarak ortamı germesi sonucunda bazı hoş olmayan görüntüler sizlere yansımıştır. Dernekler Kanunu madde 15 der ki, genel kurulun denetimi, yürütülmesi ve güvenliği divan kuruluna aittir. Dernekler Kanunu maddesinin açık olmasına rağmen kendisi divan genel kurulu boyunca divan başkanı gibi davranmış, genel kurul salonuna polis memurlarını çağırarak halkı dışarı attırmaya çalışmıştır. Tüm çabalarımıza rağmen önleyemediğimiz Alevi inancına yakışmayan bu görüntüler tüm Alevi dünyasının vicdanını sızlatmış ve bizleri de rahatsız etmiştir. Bizler tüm çabalarımıza rağmen önleyemediğimiz bu yaşanan görüntüler için kendi adımıza tüm halkımızdan özür diliyor ve bütün canlarımızın affına sığınıyoruz. Sevgili canlar, yaşanan tüm süreçle alakalı siz canlarımızın da bilgi sahibi olması vicdani olarak bizleri de rahatlatacaktır. Daha önce Tunceli Cemevi yönetiminin anlayış olarak neden değiştirilmesi gerektiğini hususunda sizleri bilgilendirmiştik. Alevi inancında bir cemevinin halka ve hakka hizmet etmesi gerektiğini, ancak Tunceli Cemevi'nde hizmet noktasında sadece cenaze kaldırma yeri olarak kaldığını ve halktan koptuğunu, halkın hayır yemeklerini dahi restoranlarda verdiğini dile getirmiştik. Cemevleri hiç kimsenin siyasal veya kişisel rant sağlama yeri değildir. Hangi siyasi düşünceden olursa olsun siyasete girmiş bir bireyin cemevlerinden uzak kalması, yönetici konumundan ayrılması gerektiği konusunda tavrımız nettir. Bu değişimin önünü açmak için yapılan genel kurulda bu yönetime talip olduğumuzu daha önce basın aracılığıyla sizlerle paylaştık. Bunu mevcut başkana bir ele kendimiz direkt söyledik. Sevgili canlar, şimdi sizlere bu süreçle alakalı olarak yaşananları ve itirazlarımızın nedenlerini sırasıyla aktarmak istiyoruz.
Mevcut Cemevi Başkanı Ali Ekber Yurt, AK Parti'den Tunceli Belediye Başkan aday adayı olmuş. Bundan dolayı da siyasi tercihi ne olursa olsun inancın siyaset üstü olduğunu ve kendisinin tarafsızlığını yitirmesiyle artık Cemevi Başkanlığı'nı bırakması gerektiğini, bunun hem derneğimizin tüzüğünün 2G maddesinin gereği, yani dernek tüzüğü 2G maddesi der ki derneğin hiçbir siyasi amacı yoktur. Hem de siyasi olarak taraf olmasından kaynaklı etik değerlere aykırı olduğundan dolayı istifa etmesi gerektiğini savunduk. Aday adaylığı süreci devam ettiği sürede dernek tüzüğümüzün 10A maddesinin gereği 2 yılda bir Ocak ayının ikinci pazar günü olağan genel kurul yapılır maddesi gereğince 14 Ocak 2024 pazar günü toplanması gereken genel kurulu toplamamıştır. Genel kurulu keyfi ve tüzüğe aykırı olarak 28 Ocak pazar günü gerçekleştirmiştir. Bu geciktirmeyi fırsat bilerek yönetim kurulu toplantısı yapmadan daha önce 2 yıl boyunca derneğe hiç kimseyi üye yapmamışken, üyeliğini kabul etmemişken, bizim yönetime talip olduğumuzu bildiği halde seçim sonucunu etkilemek için kendine oy vereceğinden emin olduğu kişileri üye yaparak hem yasal suç işlemiş hem de seçimi kendi lehine sonuçlanmasını hedefleyerek yapılan seçime gölge düşürmüştür. Hazirun listesini en geç genel kurul tarihinden en az 15 gün öncesinde dernek binasına asması ve tarafımıza iletmesi gerekirken liste genel kurul anında salona getirilmiştir. Yapılacak olan genel kurulda yönetime genel kurul yapılmadan aylar önce aday olduğumuzu bildirmemize rağmen kendisi dernek defterlerini dernek binasından kaçırmak suretiyle yazılı ve sözlü taleplerimize rağmen dernek üye listesi ve iletişim numaralarını tarafımıza iletmemiştir. Genel kurulda seçilen başkanı divan başkanı maalesef tarafsızlığını korumayarak Ali Ekber Yurt'un kazanması için verdiğimiz tüm önergeleri genel kurul üyelerine sunmadan direkt reddetmiştir. Divan başkanının böyle bir hakkı yoktur. Tüm üyelerin oy kullanma hakkı ve oy kullanma hakkının nasıl kazanılacağı konusunda tüzüğümüz bağlayıcıdır. Tüzüğümüzün 10. maddesine göre Dernek Genel Kurulu'nda toplantı gününden en az bir ay öncesine kadar aidatlarını ödemeyenler toplantı nisabına göre göz önüne alınmaz ve oy kullanamazlar. Böylece 1. ayın 1'i 2024 tarihinde usulsüz olarak yeni yapılan 27 üyenin üye yapım şekli usulen doğru olsaydı dahi yine de genel kurulda oy kullanma hakkını kazanmamış oluyorlardı.
Seçim anında yine derneğimiz tüzüğünde bulunan madde 15 ve 18'e göre yönetim ve denetim kurulları asil ve yedek üyelerin hepsinin isimlerinin gizli oyla seçilmesi gerektiği açıktır. Biz yönetim ve denetim kurullarında görev alacak arkadaşlarımızın isimlerinin bulunduğu seçim pusulamızı divan başkanlığına sunduğumuzda karşı tarafın hazırlığının olmadığı gerekçesiyle seçimin el kaldırma yöntemiyle yapılmasını isteyen Alekber Yurt ve divan başkanı bizim ve üyelerimizin tüm itirazları sonucunda kapalı oy yaptırmaya mecbur kalmışlardır. Seçim zarfına konulacak pusulası hazır olması gereken 18 yıllık başkan ilk defa seçime giriyormuş gibi hazırlıksız gelmesi de ayrı bir durumdur. Divana kendilerine zaman tanıyalım, pusulalarını hazırlasınlar dememize rağmen tüzüğe aykırı bir şekilde beyaz kağıtlara sadece oy verecek kişilerin Ali Önal ve Alekber Yurt yazılarak bir oylama yapmasını istemiş. Oylamanın bu şekilde tüzüğe aykırı bir şekilde meydana gelmesine sebep olmuşlardır. Oysa ki zarftan çıkacak pusulada yönetim ve denetim kurullarının asil ve yedek üyelerinin tümünün isminin yazılı olması gerektiği Dernekler Kanunu ve tüzüğümüze göre sabittir. Sevgili canlar, saydığımız tüm bu sebeplerden dolayı üyelerimizin iradesinin sandığa tam yansıdığı bir seçimin yeniden güvenle ve tarafsız bir şekilde yapılması için yasal haklarımızı kullanıp genel kurul iptal davası açacağımızı tüm Alevi kamuoyuna bildirir, saygılar sunarız. Buradan bizleri eleştiren tüm Alevi kamuoyuna şunu açık yüreklilikle söylemek istiyorum. Biz Pir Divanı'na çıkmaya hazırız. Alekber Yurt'a da sizin aracılığınızla bir çağrıda bulunuyorum. Gelsin Tunceli Cemevi'nde Pir Divanı'na çıkalım. Pirlerimiz bu genel kurulla ilgili sunduğumuz bu iddialarla ilgili bütün delilleri değerlendirsinler. Pirlerimizin vereceği karar karşısında bizim boynumuz kıldan ince. Ama Alekber Yurt da bunu beyan ediyorsa ben varım. Sevgili canlar, sizlere saygılar sunuyorum. Aşkın niyazlarımla bu Hızır gününde Hızır cümlenizin yardımcısı olsun.
Eyvallah. Burası bizim inanç kurumumuzdur. Gönül arzu eder ki halkın isteği doğrultusunda inancımızın gereği neyse onu görmek isteriz. Ama ne yazık ki uzun yıllardan beri halk bunu görememiş. Gerekli sıcaklığı, birliği, beraberliği sağlayamıyoruz. Üye olmak istiyoruz, üye yapılmıyor.
Ve selam keyfi bir yönetim var. Bununla ilgili zaten yasal yollar açıktır, başvurulmuştur. Dediği gibi eğer biz eski dedelerimizin yolu, erkanı gereği pirler, mürşitler gelir, efendim bir araya gelir, bu durum niye böyledir diye sorgulanır da bir sonuç aranırsa sonuç neyse biz hepimiz ona saygılıyız, kabul ederiz. O arkadaşı da biz, o da bizim arkadaşımız. Arzu ederiz ki toplumdan ayrılmasın, yoluna, erkanına saygı duysun, büyüklerini dinlesin, sonucuna da razı olsun.
Siyasetin cemevine girmesi hiç iyi değil. Hiçbir yere, ibadetlerin hiçbirine girmesi doğru değildir. Bu bakımdan Ali Ekber Bey'in AK Parti'ye siyasi olarak yanaştığı için ve bunu da toplum karşı gördüğü için onun için toplum tarafından pek fazla bir rağbet görmüyor. Ve bu yüzden de kişi olarak insanlarımız cemevine gelip de ibadetlerini yapamıyorlar. Yani rahat, istediği şekilde rahatça yapamıyorlar. Benim diyeceğim bu kadar. Cemevinin arındırılması için siyasetten güzel insanların olması, bütün dedelerin bir araya gelmesi, her yönüyle mükemmel güzel bir şekilde ibadetlerimizi yapmamız için ne gerekiyorsa hep beraber el birliğiyle yapmamızı diyorum. Saygılar sunarım.
Toplumumuza ve yolumuza hizmet eden pirler olarak bu cemevimizden değişimi niye istedik? Yeni genç pirimizin gelmesi, o pirimizin de kendi alanında bilge olması ve gençleri yetiştirmesi, gençlerin de bu coğrafyada yaşayan gençlerimizin de kendi değerlerini, kendi kültürünü, kendi felsefesini bilmesi ve kendi inancı ve dili ve yaşamıyla, kendi gelenekleriyle ve töreleriyle daha sağlam temeller üzerinde insan kamile ulaşması için bizler burada bir değişim olmasına niyet ettik. Ama o süreç içerisinde yapılan o yarışta maalesef ki biz hiçbir adalet görmedik. Hiçbir hoşgörü görmedik. Hiçbir dayanışma görmedik. Hiçbir şekilde dostane bir davranış görmedik. İncitildik. Toplum incitildi, gönüller incitildi ve yıllardır da toplumun da serzenişi burada bir değişim olması, burada hizmetlerin yapılması, gönüllerin birleştirilmesi, buradaki ocak pirlerinin burada taleplerini görgüden geçirmesi, burada müsabrik cemlerin olması, Hak Muhammed Ali yolunda dört kapı 40 makam ilminin icra edilmesi Ve yolun, erkanın insan-ı kamiline ulaşma, bu edebin yaşatılması için halkımızın ve pirlerimizin, kamil taliplerimizin ve bütün dünyadaki Alevi Kızılbaş camiasının burada bir gönlü bir değişimde yana bir niyeti vardır, duası vardır. Biz de diyoruz ki adaletsiz bir şekilde bitmiş olan bir yarışın adaletin yerini bulması ve gelip pirlerin huzurunda hak divanı çıkılması, cem erkanında bu civatımızda herkesin özünü dara çekmesi, herkesin hakikate teslim olması ve olması gereken sonucun pirlerin verdiği kararla herkesin ona hürmet göstermesini diliyoruz. Dilerim ki hak yerini bulur. Aşkı muhabbetlerimi sunarım. Aşk ile. Eyvallah.